4 yaş çocukların çok konuşkan olduğu bir yaştır. Devamlı konuşurlar ve devamlı soru sorarlar, hikayeler anlatırlar, karmaşık cümleler kurabilirler. Örneğin ben kimse yetişmeden tabaktaki bütün kurabiyeleri kaptım gibi ve bir takım kavramları da kullanarak, bundan önce ondan sonra gibi kavramları da kullanarak konuşabilirler. Dolayısıyla 4 yaşında konuşmayan bir çocuğu normal olarak kesinlikle algılamamak gerekir. Bu çocuğun fiziksel, psikolojik veya sosyolojik bir takım problemleri olabilir. Fiziksel problemlerin en başında işitme ile ilgili sorunlar gelmektedir. Eğer 4 yaş çocuğu yeterince işitmiyorsa konuşamayabilir. Bunu aile tek başına algılayabilmesi veya tek başına değerlendirmesi her zaman mümkün olmamaktadır. Çünkü bazı sesleri yakalayıp bazı sesleri yakalayamayabilir. Fakat konuşmasını engelleyebilir bu durum. 4 yaşındaki bir çocuk diğer açılardan normal görünüyor fakat konuşmuyorsa ilk olarak bir kulak burun boğaz uzmanına ve onunla bağlantılı olarak bir işitme uzmanına götürülüp işitmenin değerlendirilmesi gerekir. Eğer 4 yaş çocuğunda konuşmamayla birlikte başka şeyler de gözlemleniyorsa, ki çoğu zaman gözlemlenir, bu durumda psikolojik veya sosyolojik başka bir sorun ortaya çıkabilir. Ama bu dediğim yanlış anlaşılmasın. Başka şeyler gözlemlenmiyorsa da sadece konuşmamak da yine bir psikolojik veya sosyolojik bir sorunun bir parçası olabilir. Evdeki iletişim eksikliği, evdeki konuşmama, aşırı derecede televizyon düşkünlüğü ve insanların, ev bireylerinin birbirleriyle ve çocukla konuşmak yerine bütün zamanları televizyon seyrederek harcamaları gibi sebepler çocuğun konuşmamasına yol açmış olabilir. Bunlar daha kolay çözülebilecek, halledilebilecek sebeplerdir. Zaten biz aslında 4 yaş çocuğunun bir okul öncesi eğitim kurumuna verilmesini önerdiğimiz için bu yaş çocuğu o ortamda zaten sosyolojik olarak ihtiyaç duyduğu ortamı bir nebze olsun bulabilir. Fakat daha da önemli ve daha karmaşık sebepler de 4 yaş çocuğunun konuşmaması için sebep olabilir. Bir takım sosyolojik gelişme bozuklukları, bir takım psikiyatrik hastalıklar, otizm gibi durumlar 4 yaş çocuğunun konuşmama sebepleri olabilir. Dolayısıyla konuşmayan bir 4 yaş çocuğu işitmesi açısından bir kulak burun boğaz doktoru tarafından, bir nörolog ve bir çocuk psikiyatristi tarafından mutlaka değerlendirilmelidir.